Merhaba arkadaşlar. Bugün evde elektrik üretimi ile alakalı bir video daha çekeceğiz. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Burada bir alternatörümüz var. sıfır yetmiş beş K üç bin devir. Burada da araç şarj dinamosu var ama içinde neodim mıknatısı diye bir şey yok. Normal on iki volt yüz beş amper civarında bir şey. Burada e, invertörümüz var. Tam sinüs. Bir tane de buraya akü koyduk. Şarj ediyoruz. Ondan sonra da sistemi kendi kendine çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi motoru çalıştırıyorum. Arkadaşlar çalıştırdım. Şu anda dört yüz kırk, dört yüz yirmi, yaklaşık dört yüz yirmi üç volt çekiyor şu anda. İnvertörümüzü açtık. Voltmetremizle üretilen elektriğe bakıyoruz. Şu anda on iki nokta otuz sekiz. Ee, aküye bağlı olduğu için on iki otuz sekiz arkadaşlar. Akü bir miktar boş. Normalde e, bir saniye. Aynı anda yapamıyorum. Yaklaşık on dört volt civarında üretiyor normalde arkadaşlar. Şu anda da aküye bağlı olduğu için on iki otuz küsur civarında bir elektrik üretiyor. Şimdi arkadaşlar ben şebeke ceryanından bunu şebeke ceryanı bu taraftan geliyor gördüğünüz gibi. Oradan o fişten çekeceğim ee, ve direkt buna bağlayacağım. Bu da invertörümüzden gelen invertörümüzden gelen elektrik bu. Buraya takacağım ve çalışacağını göreceksiniz. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi yaklaşık dört yüz on volt civarında bir şey çekiyor. Şebekeden gelen elektriği çekiyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şebeke elektriği bu tarafta. Şu anda da kendi kendine çalışıyor. Bakın arkadaşlar, bu şebeke elektriği çektim ve buna taktım. Şu anda görüldüğü gibi alternatör üret, alternatör çeviriyor. Şarj dinamosunda üretiyoruz. on iki volt e, invertörden geçiriyoruz. iki yüz yirmi volt, volt alternatörümüzü besliyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir bağlantı yok arkadaşlar. Kendi kendine elektrik üretiyor ve kendi kendine çalışıyor. Evet arkadaşlar, bu. Gördüğünüz gibi etrafa bakabilirsiniz. Hiçbir bağlantı yok. Kendi kendine elektriği üretiyor ve çalışıyor. Çektiği voltaj da burada. Kendinden çektiği voltaj dört yüz elli volt civarında elektrik çekiyor. Bu kadar arkadaşlar.